Of, çok stresliyim ya. Bu kadar stresli olacağını tahmin etmemiştim. Bu heyecanla nasıl yemek yapacağım?
Acaba yaptığımız yemekleri yememize izin veriyorlar mı? Yani ben buraya yemek yemek için geldim. Yemek yapmak için değil ki. Merhaba.
Merhaba, ben Mickey. Sen sanırım Garfield olmalısın. Seni daha önce haberlerde görmüştüm. Yemek yapabildiğini bilmiyordum. Daha çok yiyebiliyorsun sanıyordum. <laughs>
Aslında yemek yapabiliyorum ama yemeği daha çok seviyorum.
Neyse, onu bunu boş ver de yandaki teyzeyi gördün mü? Yaşını başını almış, programa katılmış. <laughs>
Neden minişlerle dalga geçiyorsun ki? Görünüşe bakılırsa o bir anne ve anneler genelde çok iyi yemek yaparlar. Üstelik hızlılardır.
Yani ben varken kimse benden daha iyi ve hızlı olamaz.
Onu birazdan göreceğiz. Şimdiden başarılar dilerim.
Program olarak buraya mı seçmişler? Burada mı yemek yapacağız gerçekten? Her neyse.
Danilo, biraz acele et. Abi ben anlamıyor, ben yavaş yürüyor. Somer Şef nerede? Mutfakta reçete getiriyor o. Getirecek. İyi bakalım, yerimize geçelim. Program birazdan başlayacak.
Ben çok heyecanlanmak.
Oo Mehmet Şef, ben de içeride reçete hazırlıyordum. Programın başlamasına saniyeler kaldı. Yerimizi alalım.
Ay, yakından gözüktükleriyle televizyondakilerin alakası yok. <laughs>
Ya sen niye böyle bir minişsin? Zorba mısın ya? Kayıt. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Bu seferki programımızda çok heyecanlıyız. Çünkü farklı bir konseptimiz var. Danilo, açıklamak ister misin? Çocukları, siz yapmak favori yemeğiniz. Haydi başlayın. Ben onu Türkçe'ye çevireyim. Bugünkü konseptimizde herkes favori yemeğini, yani en sevdiği yemeği yapacak. Tabii bundan önce kısaca bir sizi tanımamız lazım. Daha sonrasında hemen yemek yapmaya başlayacağız. Çünkü bilirsiniz ki şefler hızlı hareket ederler. Merhaba, ben Kako, 22 yaşındayım. Hem okuyorum hem de çalışıyorum. Kendime ait 3 tane restorantım var ve birçoğunu da biliyorsunuzdur. Hepsi ünlü yerler. Tam tamına 2 yaşımdan beri yemek eğitimi alıyorum. Aynı zamanda annem ve babam da şef. Bu yüzden doğduğumdan beri yemeğin içindeyiz diyebiliriz. O yüzden yarışmacı arkadaşlarımla başarılar diliyorum. Çünkü ben onlara acımayacağım. Merhaba, ben Garfield. 19 yaşındayım. Yemek yemeyi çok severim. Ve bu kadar. <laughs>
Merhaba, ben Mickey. 12 yaşındayım ve doğduğumdan beri yemek yapıyorum. Hepsini annemden öğrendim ve ben harika bir yemek yapıcısıyım. Muhtemelen bu yarışmanın birincisi ben olacağım.
Merhaba. Diğer kameraya bakacaksınız Bay Sunil. Merhaba, ben Sunil. 21 yaşındayım. Yemek yapmayı bayağı seviyorum. 17 yaşından beri yemek yapıyorum ve arkadaşlarım iyi yaptığımı söylüyorlar. Beni bu yarışmaya katılmak için istediler.
Bay Sunil, iyi misiniz?
Evet, iyiyim. Bu kadar. Aa, berbattım. Merhaba, ben Vanessa. 32 yaşındayım. Bir tane küçük kızım var. Buraya aslında kızımın isteği üzerine katıldım. Hep çok güzel yemek yaptığımı söylerdi. Ben de yarışmada kendimi göstermek istedim.
Herkes kendini tanıttığına göre 35 dakikanız var. Hemen başlayın.
Muhtemelen herkes yemek yapacak. Ama ben tatlı yapacağım. Öncelikle bu fikir şefleri şaşırtacak. Ayrıca benim tatlılarım en iyisidir.
Malzemeleri nereden alacağız Mickey? Ben pizza yapacağım. En sevdiğim yemek.
<laughs> Yemek yapmama gerek bile yok. Bu iş bende. Aslında şu küçükken bana anneannemin öğrettiği yemeği yapabilirim. Yanında bir limonata yaparsam farklı bir içerik olmuş olur. O zaman beni beğenebilirler. Hadi Sunil, yapabilirsin. Önce bir kap alalım. Kızımın en sevdiği yemeği yapacağım. O zaman kazanacağım. Şimdi kızım burada olsaydı bunu var ya nasıl yerdi. Umarım ben kazanırım. Ah, bu malzemelerle en iyi tatlıyı çıkarabileceğime eminim. Hem de buradaki reklamım sayesinde restorana daha çok müşteri gelecek. Pizza nasıl yapılır? Ne yapıyorsun sen? Aa, Mehmet Şef, telefon kullanan var. Mickey.
Garfield Bey, diskalifiyesiniz. Hemen masanızdan çekilin. Aa, böyle şey mi olur ya? Gidiyorum ben. Pardon hanımefendi. Siz dalik dalik neydi o kelime? Diskalifiye olmak Garfield. Evet Danilo, ben zaten söyledim. Diskalifiye ol.
Oh, çok sıcaktı bu tava ya. Şimdi bir tane de kaba ihtiyacım var. Sonradan da birleştireceğim. Tamam. Kimse bakmıyor.
Ah, bu kap işimi görür gibi. Ah, bu da ne? Ah, sanırım suni şişesini düşürmüş. Neyse, bitmiş zaten. Şimdi şu kapta yapabilirim. Çok sıcak. Dikkatli olmam lazım. Oo. Heh, yaptım. Umarım evde yaptığım kadar güzel olabilir. Bu yarışmayı kazanmam lazım. Aldığım parayla hepsini yardıma bağışlayacağım. O yüzden bu çok önemli. Ama şu öndeki Kakao denen kişi beni gerçekten çok korkutuyor. Bu kadar yetenekli olaması beni diskalifiye ettirebilir. O kadar restorantı varsa demek ki çok iyi bir şef olmalı. Şimdiden iki kişi diskalifiye oldu bile ama hala önümde iki kişi daha var. Özellikle şu öndeki bayağı iyi bir şeye benziyor. Bu kadar restorantı varsa küçük bir yemek çıkarmam lazım onları diskalifiye etsem bile. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Aha, Garfield'ın telefonunda gördüğüm pizza tarifini yapabilirim. Evet.
Son 20 dakikanız. Acele etseniz iyi olur. Ah, bu yarışmacıları görünce eski günleri hatırladım. Biz de nasıl böyle yarışırdık değil mi Mehmet Şef? Oo, ben yapardık pizza, makarna, İtalyane. Siz bilir misiniz pesto sos makarna? Danilo'nun bugün gerçekten Türkçe kelimesi çok düşük. Kesinlikle Danilo. Ah, üzgünüm ben. Herkesin süresi dolmuş bulunmaktadır. Şimdi tadıma geçiyoruz. Şu platformu ittirmeme yardım edin. Öncelikle Kakao, seninle başlayalım.
Tabii. En sevdiğiniz yemek dediğinizde çok geniş kapsamdan bahsediyordunuz Mehmet Şef. Ben de bu yüzden en sevdiğim tatlıyı yaptım. Dışarıdan çilekli, çikolata soslu bir pasta gibi duruyor olabilir. Fakat o şekilde değil. Tadına baktığında zaten anlayacaksınız. Bir de yanına böyle çıtır kurabiyeler yaptım. İkisini birlikte yemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.
Tatlı yapman gerçekten beni cezbetti Kakao. Bu farklı bir düşünce. Üstelik yanına da farklı bir ürün koymuşsun. Bu gerçekten takdir edilesi. Beklediğimin üstünde bir davranış. O zaman Somer Şef, seninle başlayalım. Hı. Mehmet Şef, sen tadabilirsin.
Hı. Siz oturabilirsiniz Kakao Bey. Danilo da tadacak şimdi. Oo, ben çok sevmek pasta çikolata. Düşüncelerimizi size belirteceğiz Bey Kakao, Kakao Bey.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Sırada Mickey var.
Sizin için en sevdiğim pizzayı yaptım. <laughs> Umarım beğenirsiniz.
Demek en sevdiğin yemek pizza. Değişik bir düşünce. Biraz basit kalmış Mickey ama tadına tabii ki bakacağız. Başlayalım o zaman. Somer Şef buyurun. Teşekkür Mickey, İtalyan olmuş.
Rica ederim Danilo Bey. Sanırım başardım.
Sırada var Sunil Nevla.
Sıra bana geldi. Hala şu kakaoyu eleyemedik. Aha. Tadım kaşığı iki kere kullandı. Ama iki kere kullanmadı. Ama bunu o şekilde gösterebilirim. Bir kameraman bulmam lazım. Ve tabii ki görüntüleri değiştirmem. Bu sayede onun yenilmesini sağlayacağım. Evet. Size küçüklüğümün bir yemeğini yaptım. Bunu çok küçüklüğümden beri anneannem yapardı. Tarifi ondan aldım. İsmi Pais Möz.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Oo. Sen tadabilirsin Somer Şef. Danilo sen de yiyebilirsin. Teşekkür Sunil Nevla.
Afiyet olsun, umarım beğenmişsinizdir.
Vay canına, bu gerçekten iyiydi. Kesinlikle. Son olarak Vanessa Hanım buyurun.
Sizin için kızımın en sevdiği ay çöreklerinden yaptım. Fakat bunun tarifi biraz farklı. İçinde pekmez ve tahinli bir uyum var ve tabii birkaç tane de gizli bir şey. Beğeneceğinize çok eminim.
Bu farklı bir tarif Vanessa Hanım. Bakalım. O zaman Somer Şef bu sefer ilk sen başlayabilirsin. Vanessa Hanım, bunun içinde tam olarak ne var acaba?
Yani dediğim gibi tahin, pekmez, tabii un, su vesaire onlar var. Bildiğimiz şeyler, sadece kendim bir iki ürün kattım. Onlar da gizli ürünler.
Sorun nedir? Bir de ben bakayım.
Vanessa Hanım, bunun içindeki şey de ne? Nasıl yani, ne var ki?
Bu ne böyle? İçinde acı bir şey var. Bunu ben koymadım.
Danilo'cum sen hiç tatma istersen. Oturabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
İnanamıyorum. Hiç böyle hayal etmemiştim. Çok garip kokuyor. Bak bak işte gördün mü? İki kez tadım kaşığı kullanmış.
Aa evet. Nasıl gözden kaçırmışız? Çok sağ olun. Mehmet Şef. Ne oldu Uğur? Kakao Bey tamı tamına iki kez
tadım kaşığı kullanmış. Yani sanırım diskalifiye olması gerekiyor.
Aa, bu nasıl gözden kaçabilir? Teşekkür ederim Uğur.
Öyle işte söyleyeyim dedim. Neyse ki video editlemeyi biliyorum.
O zaman sıra kazananı açıklamaya geldi. Bu arada Kakao Bey iki kez tadım kaşığı kullandığınız için diskalifiyesiniz. Lütfen stüdyoyu terk edin. Ne? Bu imkansız. İki kez falan asla kullanmadım. Bu benim en hassas noktamdır. Kakao Bey, görüntüleriniz mevcut. Lütfen zorluk çıkarmadan burayı terk edin. Yoksa güvenlikleri çağırmak zorunda kalacağım. Sizi şikayet edeceğim. Sizi dava edeceğim. Restoranlarıma sizi sokmayacağım. İğrenç bir program. O zaman şimdi sıra kazananı açıklamaya geldi. Üçümüz de aramızda kararlaştırdık ve kazananımız Sunil Levla.
Ne? Ben miyim? Ne? Bu ezik nasıl kazanabilir? Onu hiç düşünmedim bile kötü yemek yapar diye.
Vanessa Hanım, öncelikle sizin yemeğinizde gerçekten çok acı bir tat vardı ve o kesinlikle düzgün bir yemek olmadığı için kale bile almadık açıkçası. Ve Mickey, yaptığın yemek evet güzeldi, güzel bir pizzaydı fakat çok basit bir yemekti. Sunil Levla'nın yemeğiyle seninkini karşılaştırdığımızda yanında çok basit kalıyordu. Bu yüzden sen ikinci oldun fakat sana bir ödülümüz yok. Tebrik ederiz kazananı. Çok tebrikler Sunil Levla, ben hep seni tutuyordum.
Teşekkür ederim, kazandığıma inanamıyorum. Anne baba, kamerada mıyım şu an? Kazandım. <laughs> Benim yemeğime sabotaj var. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Nefret ediyorum bu programdan.
Herkese merhaba. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz çekerken gerçekten çok eğlendik. Bu sefer farklı bir konseptimiz olsun dedik. Zaten MasterChef isteyen çok fazla arkadaşımız vardı. O yüzden biz de böyle bir bölüm çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olup bol bol yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.